Transferin hareketli ekibi Fenerbahçe'de sıcak günler yaşanıyor. Sarı lacivertliler için flaş bir iddia gündeme geldi, UEFA Şampiyonlar Ligi 3. Eleme turu ilk maçında Feyenoord deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe'de bu karşılaşmanın hazırlıkları devam ederken, transferde de hareketli saatler yaşanıyor. Kadrosunu Jhon Duran, Archie Brown, Tarık Çetin, Milan Skriniar ve Nelson Semedo ile güçlendiren Sarı Lacivertlilerin gündemindeki yıldız isim dikkat çekti. Real'in şartları sıralandı. Fenerbahçe'nin, Real Madrid'in dünyaca ünlü yıldızı Rodrygo için harekete geçtiği iddia edilmişti. İspanyol basını, Brezilyalı futbolcu için Real Madrid'in şartlarını sıraladı. İnisiyatif RODRYGODA, COPE'nin haberine göre Real Madrid, transfer konusunda inisiyatifi tamamen Rodrygo'ya bıraktı. Dünya devinin transfere onay vermesi için Rodrygo'nun ayrılık isteğini direkt olarak kulübe bildirmesi gerektiği kaydedildi. İkinci şart olarak ise Real Madrid yönetiminin Rodrygo için yalnızca en az 100 milyon euro tutarındaki teklifleri dikkate alacağı ifade edildi. Kulübün, bu paranın altındaki herhangi bir teklifi kabul etmeyeceği aktarıldı. Haberin devamında Rodrygo'nun önceliği olan Premier Lig'in uzak bir ihtimal olduğu ve takımların 100 milyon euroya soğuk durduğu yazıldı. Ayrıca Bayern'in Luis Diaz'ı kadrosuna katmasının ardından dünya devleri arasından son seçeneğin PSG olduğu belirtildi. Fenerbahçe iddiası, öte yandan Fenerbahçe'nin ise ilk 11 garantisi vererek oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak isteyeceği öne sürüldü. Real Madrid'in Fenerbahçe'nin girişimine karşı nasıl bir tutum sergileyeceği ise merak konusu.